Sonunda pikniğe gideceğimize inanamıyorum. Gerçekten annem bunu nasıl izin verdi? Çok heyecanlıyım. Ay bu da çok ağırmış. Ben de çok heyecanlıyım. Neyse kitabı taşıyayım. Geliyor kanka asansör. Bu da çok ağırmış. Asansörün içi çok büyük. Yani sığar diye düşünüyorum. Yalnız bu toka ne ya kanka? Ya 101 numaralı toka. Gidip 230'u alsaydın. O karakteri pek sevmiyorum ya. Ama Esma seviyor. Aa, seviyorsa ne, sevmiyorsa ne? Heh, açıldı. Dur. Gel kanka. Hiç bana yardım etmiyorsun. Oh. Kaçıncı kata gidiyorduk? Herhalde 12. kat. Çünkü götürecektik ya hani. Pompu'yu da götürecektik, evet. Bastım. Tamamdır. Çıksın. Ay pardon kanka. Hiç sorun değil. Uf, bu Pompop da ne kadar uzun katta kalıyor ya. Evet. Ne oluyor be? Aa, asansör sallanıyor. Kimse yok mu? Durdu. Allah Allah. Birdenbire ne oldu ki? Kapı neden açılmadı? Hiç bilmiyorum ki ben de. Hem de binmeyeli 5-10 saniye oldu. Bu kadar hızlı ulaşmamız normal mı? Bilmiyorum. Normal de olmayabilir. Sonuçta 12. kat. Sonuçta 4. kattan 12. kata geliyoruz. Evet. Neden? Bilmiyorum ki ben de. Uf. Bugün piknik yapmayacağız galiba. Asansörde kaldık. Asansörde mi kaldık? Nasıl yani? Bildiğin asansörde kaldık kanka. Eyvah! Ne yapacağız şimdi? Hiç bilmiyorum. Bari eşyaları açalım. Eşyalarımıza bakalım. Yer yerinde duruyor mu? Şöyle. Bir bakalım eşyalara.
Susun butonu var ama ne alaka bilmiyorum. Bence bunu götürmeseydik. Ama piknikte herkese susun dememiz lazım. Sen de o kitabı elinden koyman lazım. Ah, tamam. Koydum. Mutlu oldun mu? Ah, mutlu oldum evet. Bak. Burada toka da var gene galiba. Piknik sepeti. Piknik sepetimiz bu zaten. İçinde neden küçücük sepet var? Nerede? Bakayım. Neredeymiş? Burada. Kalem ne alaka ya? Biz okula mı gidiyoruz? Kanka bu nasıl eşyalar? <laughs> Şey... Üf kanka. Asansörde kaldık. Yaptığımız şeylere bak. Üf kanka ne yapabiliriz ki? Hiç bilmiyorum. Neyse. Bu kadar kalem olması normal mı sence? Burada da var çünkü. Bak burada defter de var. Tamam defter. Neden ki defterde hikaye falan yok ki? Allah'ım yarabbim. Cidden bu nasıl eşyalar kanka ya? Aa bak burada toka da var. Çiçekli toka. Üf kanka gerçekten çok sıkıcısın. Böyle eşyalar getiren var mı piknike gitmek için? Bilmiyorum ki kanka. <laughs> Şey. Burada da kalem var. 50 kuruş mu ne alaka? Bu ne? Şapka galiba. Bu nasıl şapka gerçi? Yine kalem. Bir kalem daha. Ve içinde de bazı gereksiz şeyler. Öf kanka şimdi hepsini geri toplamamız gerekecek. Toplarım ben. Kapatalım. Şimdi şuraya koyalım. Ne yapacağız? Asansörde kaldık. Bilmiyorum. Yapacak bir şeyler bulmalıyız. Ne yapabiliriz ki en fazlası? Of, kapının açılmasını deneyelim bari.
Olmuyor. Ne yapacağız kanka? Dur ben de deneyeyim. Açılmıyor diyorum da kanka. Evet doğru söylüyorsun. Üf, ne yapacağız? Hiç bilmiyorum. Asansör de ne kadar büyükmüş ya. Hayran kaldım. Ya boş ver hayran kalmayı. Gel şey oynayalım. Ne oynayacağız? Asansörde mi? Aa yok, pardon pardon. Şey. İşte ben telefonumu getirmiştim. Şimdi burada çekmiyordur internet. Evet ya, burada internet çekmez ki. Hangi butona basalım? Hangi butona basalım derken? Acil butonu var, arama butonu var. Bence acile basalım. Hayır ya, bence arama butonuna basalım. Ya arama butonunda ne arıyorsun ki? Ya bence arama butonuna basalım. Acil bence tehlikeli olabilir. Bence acile basalım kanka. Ne olacaksa olsun. İyi tamam. Sen bilirsin o zaman, son kararında. Ölmeyi sen seçtin. Üf tövbe de ya. Neyse. Basıyorum. Basıyorum he. Bas. Basayım mı basmayayım mı? Basma bence, vazgeçtim. Kanka. Tup tupu acil butonu. Ne olabilir ki? Hı, basıyorum. İyi sen bilirsin. Uf, basıyorum o zaman. Bastım. Ne oluyor be? Bu sesler de ne? Hiç bilmiyorum kanka. Acaba acil butonundan mı oldu o ses? Üf, ben sana arama butonuna basalım demiştim. Hı. Üf, cidden asansörde kaldık. <laughs> Üf kanka ya. Üf. Neyse durdu en azından alarm sesleri. Bir de acil butonuna basma lütfen. Hı. Şimdi arama butonuna basayım. Tamam, arama butonuna bas bakalım. Basıyorum o zaman arama butonuna.
Arama butonu. Kanka arama butonu bozuk. <laughs> Ne yapacağız şimdi kanka? Arama butonu da bozuk. Şimdi kimi arayacağız? Öf. Neyse ağlamayı keserim. Ne yapalım? Aha buldum. Ne buldun? Benim telefonumda Candy Crush var. Candy Crush oynayarak zamanımızı geçirebiliriz. Asansörde mi? Evet asansörde. Hem Candy Crush internetsiz oyun değil mi? Hadi oynayalım. Üf, tamam bari. Bu arada ben 240. seviyedeyim. 240. mı? Evet 240. Kanka ben daha 72. seviyeyi bile geçemiyorum. Sen nasıl 240'dasın? Valla ben 72. seviyeye geçmiştim. 3 yıldız almıştım. Oha! Neyse ya gel. Ben 240. seviyedeyim zaten. Şimdiki benimki çok zor. Benimkini oynayalım. Tamam. Ama sonra benimkini oynayacağız. Tamam neyse telefonumu çıkarayım. Evet çıkarttım. Gel kanka. Candy Crush oynayalım. Candy Crush giriş yapıldı. Adam crush diyor, crush diyor. Ne yapsak adam crush diyorsa Allah Allah. Bir şey hafif sallandı mı? Yok ya, devam devam. Aa bu sefer de süper crush dedi. Lan seviyeye geçtin mi sen? Hani 72. seviyeye geçemiyorsun da sen 240. seviyeye geçtin? Meslek sırrı kanka. Kolayları geçemiyorum, zorları geçebiliyorum. Gerçekten müthişsin kanka. Devam o zaman, devam devam devam. 241. seviyeye geldik, dur. Ay ay ne oluyor be? Hiç bilmiyorum ki ben de asansör sallanıyor. Yine bir şey mi oldu? Bilmiyorum, telefonu kapat. Üf, ne yapacağız ya? Her gün başımıza bir şey geliyor. Her gün değil de bazen. Üf, ne yapacağız şimdi? Yere yatalım. Neden? Bunun sebebini az sonra söylerim. Yere yat.
Durdu. Evet, bu yüzden kalk. Neden yere yat dedin ki? Bunun cevabını sonra anlatırım. Tamam. Candy Crush'a devam mı? Yok. Tekrar deneyelim, kapı açılıyor mu diye bakalım. Üf, bence açılmayacak ama yine de denemeye değer. Yok. Açılmıyor kanka. Sanırım sonsuz dek burada kalacağız. Hayır, hayır. Sonsuz dek kalmayacağız kanka. Hı? Sonsuz dek kalırsak da bana ne? Neyse gel. Of, tamam. Ne yapalım? Oyunlar oynayalım. Ne oyunu? Bence asansörde yakalamaç oynayalım. Kanka 5 yaşında oynadığımız oyunu. Ya kanka ne olacak ya en fazlası? Hem de ki asansörde oynuyoruz ya. Şaka mısın? Oynayacağız. Evet, oynayacağız demek istedim. Ama yok. Neden asansörde bir insan oynasın ki? Hem de ki özellikle 5 yaşındaki çocukların oynadığı oyun. Ya da ki küçük çocukların oynadığı oyun. Ve biz kaç yaşındayız? 17 yaşındayız. 17 değil canım, 15. Her neyse işte 15. Ama yani bilmiyorum. Yakalamaç oynamak çok sıkıcı. Ya aradan 10 yıl geçmiş en fazlası. En fazlası 10 yıl geçmiş. Kanka sen dalga mı geçiyorsun? 10 yıl ne kadar fazla biliyor musun? Ama yani az değil. Tabii ki de az değil canım. Allah Allah. Ben 15 yıl az desem sen de çok fazla der miydin sence? Ne bileyim. Of, neyse ya, yapacak hiçbir şey yok kanka. Yani en azından bizim aklımıza bir şeyler gelmiyor kanka. Üf, Candy Crush'tan da sıkıldım. Üf, boş ver şimdi Candy Crush'ı. Üf, kapıları da açmıyorlar zaten. Ne yapacağız? Bilmiyorum, sanırım ömrümüzün sonuna kadar burada kalacağız. Ömrümüzün sonuna kadar değil canım. Birkaç gün burada kalacağız. Ya inşallah açarlar ya. Ben çünkü asansörde biraz korkuyorum kanka. Ben de birazcık korkuyorum. Neden bizim o kadar korkak minişiz ki? Bilmiyorum, yönetmen Esma rollerimizi böyle seçmiş. Neyse. Ne yapacağız ki acaba? Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Benim de aklıma hiçbir şey gelmiyor kanka.
Madem sen diyorsun ki yakalamacı oynayalım. Oynayalım bakalım. Tamam. Ama asansör falan düşerse ben sorumlusu değilim. Asansör demişken. Ne yapıyorsun? Asansörün düğmelerine basıyorum. Ya kanka çok kötü bir şey yaptın. Aşağı düşeriz falan. Ne aşağı düşmesi be? Topu topu düğmelere bastım. Öf neyse ya. Gel oynayalım bu oyunu. Asansörde oynayacağız ama neyse. Asansör de zaten büyük. Evet büyük. Yakala beni. Bu oyuna neden fazla kaptırdım bilmiyorum şimdiden. Yakala yakala yakala. Aa! Kanka ters takla attın. <laughs> Dalga geçme ama. Aa! Öf kanka sen bu oyunda ne kadar kötüsün. Kötüyümdür evet evet. Lütfen kanka başka bir şey yapalım ya. Ne oluyor? Çıkın oradan. Çıkın. Asansörü tamir ediyorlar. İçeriden sesler geliyor. İçeride iki kişi var. Aa, iki kişi olduğunu nereden biliyorlar be? Meslek sırrı diyeriz. Neyse. Açılıyor mu yavaş yavaş yoksa bana mı öyle geliyor? Nerede kalmışız? Nerede kalmışız? <gasps> Oha! Dur açılıyor kanka, dur dur dur. Uzaklaşın. Açıyoruz. Sonunda çıkıyoruz buradan. Eşyalarını topla kanka. Tamam. Kitabı içine koymuştuk değil mi herhalde? Evet içine koymuştuk. Al şu telefonu da. Ay ver ver. Aha geliyorlar. Geldiler kanka geldiler. Sus, doğal davran doğal davran. Evet. Biz sizi kurtardık. Hadi çıkın asansörden. Asansörü tamir edeceğiz daha. Ay teşekkür ederiz. <laughs> Kolay gelsin. Ah, hadi gel Bambi. Bari birisi bunu taşımama yardım etseydi ya. Sabahtan beri ben taşıyorum. Üf. Neyse. İyi günler. Hadi gel biz de asansörü tamir edelim.
Düğmeler benden. Buralarda döndüm. Dur. Şöyle. Sonunda kurtulduk asansörden. Evet ya. Bir an orada kalacağım zannetmiştim kanka. Ben de bir an orada kalacağım zannetmiştim zaten. Neyse. Bugün artık erteleyelim. Tamam o zaman evine gidebilirsin. Görüşürüz. Benim de 10. kat. Bir dakika. Ben 4. kattan 10. kata merdivenden mi çıkacağım?